I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Yepyeni bir vlog'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok yakın bir zamanda, çok yakın bir tarihte çıkan bir oyun hakkında konuşacağız. Normalde o oyunun videosu gelecekti. Altta da gördüğünüz gibi Batman The Telltale Game. Aslında şu an hatta arka planda oyun açık. İlk bölümü falan çektim. Ama şöyle bir şey var ki oyuna devam edemem. En azından bu durumdayken asla devam edemem. Çünkü oyunda, yani oyun şöyle demek gerekirse oyun tam bir hata yuvası. Hani şu an oyunda bir yerde takıldım. Sırf o yüzden videoyu durdurdum falan böyle. Bayağı bir zaman geçti ama videoyu durduralı. Şu an yeni yıkandığım için saçlarım da bu şekil <laughs> şekil almıyor daha doğrusu. Neyse. Durdurdum. Normalde bugün ya da yarın siz bir Batman bölümü görecektiniz. Ancak ben e, daha çok devam edemeyeceğim için hani bu kadar hatalıyken ilk bölümü de atmayı düşünmüyorum. Onun yerine küçük bir e, bu şeyden bahsedeyim dedim. En azından e, oyunu oynamadan önce bir şeyiniz olur. Şimdi en başta hani başlaması falan çok güzel ancak <laughs> oyunda e, çökmeler var. Ha, sahi bu söylediklerim sadece bilgisayar kullanıcıları için. Ee, yoksa diğer kullanıcılar rahatlıkla oynuyorlarmış. Şimdi geldik bilgisayar kullanıcılarına. Yani bizlere. Ee, dedim aa bu, bu oyun çıkmış bari yeni hani hemen çekeyim de e, yani hemen çekeyim dedim. İnsanlar benden görsünler dedim. Ama çekemedim. Ee, Episode biri çekmeye başladığım an bir baktım, hani oyuna bir başladım. Bir baktım sekiz F P S ile on F P S arası gelip gidiyor. Dedim kesin videodandır. Videoyu durdurdum. Gene aynı koyayım. Buraları evet bipleyeceğim. Ama yani sövmeden duramıyorum. Yeter ulan. Şurada bir oyun yapıyorsunuz bakın. İşte diğer konsollarda çok güzel çalışıyor. Ama bilgisayara portlarken Yani insan sinir oluyor. Gerçekten sinir oluyor. Yani ben şimdi bu oyunu e, bir konsolum yok diye çekemeyeceğim. Ya da oynayamayacağım hatta. Çünkü şu an bir yer var. Takıldım. Ee, izledim. Neydi? Xbox konsolundan sanırım. Emin değilim. Oynuyor. Hani işte basıyor falan, çıkıyor oradan. Ben hangi tuşa bastıysam, bakın klavye üstündeki çoğu tuşa bastım. Birkaç tuş var. Onlar da bilgisayarı kapatıyor diye basmadım. Onlar da basardım zaten. Aa, ne boku var? Yani ne gereği var şimdi? Dedim belki klavyeden bir şey vardı dedim. Taktım kolumu. Taktım gibi okudu zaten. Kolu denedim. Kolla da şey yaptı. Ee, ekranda bir şey var böyle artı gibi. O oynamadı zaten en başta. Ondan sonra tamam hadi o olur dedim. Sonuçta aynı anda hem kolu hem de fareyi falan kullanabiliyorsunuz. Çok hızlı geçişleri var. Onu düzgün yapmışlar. Yani ee, yani oyun öyle sorun çıkarttı falan işte. <laughs> Neyse. Ee, o şey oynamıyordu falan. Hadi dedim o geçer. O yaparız bir şekilde. Ama ve lakin o yeri bir türlü geçemedim. Hala oradayım. Hala aynı yerde sekip duruyorum. Sadece orada girip çıkıyorum, girip çıkıyorum, o kadar. Ve oyunun F P S'i yükselsin diye ekran kartımdan ayarladım. Bakın ekran kartının bir programı var. A M D'nin. Ekran kartınındır inşallah o. Neyse. Oradan ayarladım. Sonra dedim bu şimdi yetmezse ne yapacağız? Sonra Razer Cortex indirdim. Şu hızlandırma şeyi var ya. Hızlandırdı. Cidden hızlandırdı. beş F P S. onda on beş oldu. O da arada. Ne desem bilemiyorum yani. Sokarım yapacağınız oyuna ya. Gidin şunu düzgün yapın anasını satayım. Bir oyun zevkimiz var. Onun da içine sıçtınız. Sokarım böyle şey ama. Sırf oyunu oynayabilmek için, bak sırf oyunu biraz daha düzgün oynayabilmek için çökmesin diye. Zaten ilk kaydı bir başladım. Bastım, oyun çöktü. Neyse. Şimdi oyunu ne yaptım? Full screen'den çıkarttım. Full screen'de genelde oluyormuş o. Full screen'den çıkarttım, hadi tamam.
Ee, ekrana sığmıyor. Hani alttan falan taşıyor. Çok da küçültmek istemiyorum. Saçma sapan bir görüntü oluşacak. Ne yaptım? Şey, alt tarafta bir tane bar var ya. Şöyle bir bar, hani şurada tıklıyorsunuz işte şey, uygulamalarınız aç-, hangileri açık gözüküyor. O bar. Ne yaptım? O barı şu taraf. Aynen bu tarafıma aldım. Böyle bir aldım. Bu tarafımda yani. Neyse. Önemli değil o. Ee, o tarafa aldım. Sonra ne yaptım? Ee, hani oradaki simgeleri falan küçülttüm. Çünkü kenara alınca yeri küçüldü sanırım onun. Ve yani sığmadılar <laughs> açıkçası. Büyük olunca küçülttüm. Tamam. Küçülttüm. <clears throat> Sonra ne oldu? Oyuna girdim. Hiçbir bok değişmedi. Sokayım yapacağınız oyuna ya. Cidden. Bak. İlk defa bu kadar içten küfür ettim sanırım. Küfür etmedim. Edecektim. Pardon. <laughs> Cidden. Çok sinir oldum. O kadar sinir oldum ki. Hani şurada bir oyunu oynamak istiyorum. Ee, seçimli meçimli çok güzel bir oyun aslında. Yani bir yerden sonrasını e, seyrettim açıkçası. Bir yayıncı, belki siz de seyretmişsinizdir. Yayında oyunu bitirdi. Yani dedim ben de YouTube'da bitireyim en azından. Hani serisi olsun, insanlar izlesin dedim. Olmuyor. İlla gidip bir konsol almanız gerekiyor. En azından düzgün oynamak istiyorsanız. Sokarım böyle şeye. Yani ben de dedim indirme boşa gitti. Duruyor. Bakalım güncelleme falan gelirse oynayacağız artık. Çünkü güncelleme gelmeden e, oyun asla oynanmaz. Hani o kadar yavaş, o kadar böyle kasıyor gibi duruyor ama F P S'iniz o kadar düşük ki. Hani anlatamam. Baya kötü durum. Durum çok kötü. Ve çoğu... Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Kayma. Kayma.
Evet, <laughs> döndüm. Ee, ne diyordum? Unuttum. Her neyse. Önemli değil. Ben ne güzel orada, e, insanlara videosunu çekip gösterecektim. Çok da güzel olacaktı. Eğlenceli olacaktı. Ne kadar İngilizcem yetmese de tam olarak en azından bir şeyleri yapabiliyordum. Ama zaten F P S o kadar düşüktü ki, e, o hani bazı interaktif kısımlar var işte, şuna basıyorsun şöyle yapıyor falan filan. Ama abi yok böyle bir şey. Bakın. Bağırırken bilerek böyle yaptım. <laughs> Ee, cidden acayip bir şekilde kötü. Hani öyle böyle değil. Bu oyun berbat oldu. Berbat. on üzerinden puanım şu an beş. Sonuçta Batman oyunu lan. Allah Allah. üç mü vereyim? De. Yani güncelleme gelmeden oynayamayız. Kusura bakmayınız. <laughs> En azından ben videosunu çekemem, oynayamam. Çok sevdiğim bir şey olduğu için oynayalım. Hani en azından oynayayım dedim. Olmuyor. Hani ne bileyim, donmaya monmaya belki şey yaparım da hata veriyor be. Hani şey yapıyor. Bir anda çökmeleri var. Tabii. Müthiş. Okumamaları var şeyleri, tuşları. Bastığım halde basmadın diye, basmadım diye, e, birkaç kere game over oldum. Hani şey olarak. E, bir yerde dövüş sahnesi var işte. Şimdi spoiler olmasın söylemeyeceğim. Belki videosunu çekerim. Belki siz başka yerden izlersiniz. E, belki de oynarsınız tabi. Neyse. E, bir yerde dövüş sahnesi var işte. Orada dövüşürken iki üç kere öldüm. Neden? Tuşları okumadı. Basıyorum bakın. Bir de böyle basıyorum. Tak diye böyle vuruyorum. Yani vurmak denmez ona tabii de. Ee, bastırıyorum bir de iyice <laughs> böyle anlasın diye. Ama yani ne diyeyim ki? Sanırım başka diyeceğim de bir şey yok. Çok sinirim. Çok sinirim bozuldu. Oyunu ne güzel çekecektim. Hatta iki bölüm çekecektim. Bir bölümü bugün ya da yarın atacaktım. Diğerini ondan sonraki gün işte. Öyle yani. Ee, oynayacaksanız sanırım alın, köşede dursun. Sonra başka bir zaman oynarsınız. Öyle diyeyim.
Ve ve bunu e, hani çık şey yaptığını falan, tam olarak çıktığını falan şey yaptı. Arkadaşım hatırlattı bana. Samet izliyorsan selamlar. Ee, hani sonra yükledim oyunu. Yani bugün yükledim oyunu tabi. Ee, dün akşam hatırlatmıştı. Ben tabi izledim oyunu. Ee, hemen durumu, dura, durabilir miyim yani? Ee, en sevdiğim yayıncı orada Batman oynuyor. Ne yapabilirim ki? Gidip yayıncıyı izlememek olmaz şimdi. Yani sonuçta beğeniyorum adamı. Çok da iyi bir yayıncı. Neyse. Sanırım bu kadar. Ee, yani çok evet izledim ama çok öyle bir spoilerlık bir şey yok. Çünkü benim seçimlerim farklı olabilir, aynı olabilir. Seçimlerden büyük ihtimal değişiyordur. Ee, şey düşünüyorum. Batman'in tam olarak güncellemesi, hani tam olarak oturana kadar çekmeyi düşünmüyorum. O yüzden işte Game of Thrones muydu? Aynen, Game of Thrones'u falan çekmeyi düşünüyorum. Çünkü öyle oyunları oynamayı çok istiyorum ya. Cidden böyle kendi seçtiğim oyunları işte kendi yok öyle yaptım böyle yaptım öyle şeyleri yapmayı çok istiyorum şu sıralar. Game of Thrones'u oynamaya başlamıştım. Ama sonra Türkçe yaması olmadığı için oynayamamıştım. O kadar oldum. Yani çok tuhaftı be. <laughs> Her neyse o zaman arkadaşlar. Ee, bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saçımla ilgili bir oynadığım için kusura bakmayın. Hala tam olarak oturmadı. Çünkü oturduğunda biliyorsunuz koskocaman bir kafam oluyor. <laughs> Her neyse o zaman arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bu vlogumu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, videoya katmak istediğiniz ya da konuşmamı istediğiniz ya da oynamamı istediğiniz ya da bana yaptırmak istediğiniz herhangi bir şey varsa, bunun hala kısasını bulamadım bu arada. Alt taraftan yorum atarak bana belirtebilirsiniz. Ee, tabii ki en önemlisi de kanalımdaki diğer videoları takip için abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Takıldım.